Tam puan almış tweetiyle ilgili, attığı tweetle ilgili bunun yalan olduğu net bir şekilde belli olduğu halde bu konuyla ilgili resmi açıklamaların da yapılmış olmasına rağmen grubumuza ithafen bir takım değerlendirmeler ve iftiralarda bulundu. Ben bunların hepsini reddediyor ve kendilerine iade ediyorum. Aynı şekilde hem bütün Türkiye'den hem de beş yüz tam puan alan Türkiye'deki öğrencilerden
Kez daha gördük. O gece cihan şumul kardeşliğimizin sırrına bir kez daha vakıf olduk.
ve grubumuzdan özür dilemesi gerektiğini hatırlatmak istiyorum.
Türkiye'nin Türkiye'den büyük olduğu gerçeğini on beş Temmuz gecesi bir kez daha hem de çok güçlü bir şekilde hep birlikte tekrar teyit ettik.
Çünkü İletişim Başkanlığı'nın da açıkladığı üzere Bursa il genelinde on yedi farklı okuldan toplam yirmi öğrenci iki bin yirmi beş L G S sınavında beş yüz tam puan almıştır.
Şurası bir gerçek ki asırlardır şehit kanlarıyla sulanan bu topraklar tarihe yön veren destanların yazıldığı topraklardır.
Bu öğrencilerin yalnızca iki tanesi İmam Hatip Ortaokulu mezunudur.
Engin birikimiyle, müstesna seciyesiyle, taşıdığı güçlü imanla bu aziz ve asil millet,
Dolayısıyla söz konusu okuldan otuz altı öğrencinin beş yüz tam puan aldığı yöndeki iddialar tamamen asılsızdır şeklinde apaçık açıklaması var.
bu aziz ve asil millet tam bin yıldır mazlumlara umut, düşmanlara korku veren bir millettir.
Bu açıklamaya rağmen hala iftiralara devam etmesi bir müfterilikle karşı karşıya
İşte o millet Çanakkale ve milli mücadeleden sonra on beş Temmuz gecesi canıyla, kanıyla bütün
Sayın Temelli buyurun, sizin söz talebiniz vardı. Önce onlara karşılayayım. Önce onlara karşılayayım. Çok
açıklaması var.
mazlumlara
uzun süredir
Bu
umut,
söz talebi vardı.
açıklamaya rağmen
Buyurun lütfen.
düşmanlara korku veren bir millettir.
hala iftiralara devam etmesi bir
İşte o millet
Teşekkür ederim başkanım.
müfterilikle
Kısaca
Çanakkale ve milli mücadeleden
karşı karşıya
sadece her şey birbirine karıştı çünkü birçok konu bir arada.
sonra on beş Temmuz
Önce kısaca şunu belirteyim. Zeytin ağacı taşımak ev eşyası taşımaya benzemez. Dolayısıyla onu taşıdık, aynı yerde zeytin olacak diye bir kural yok. Bilimsel bir gerçekliği de yok, bu bir. İkincisi, Sayın Buğra e, Kavuncu dile getirdi. Sosyal medya verisiyle burada polemikçi bir siyasete gerek yok. Bakın bizim İHK'e bağlı ayrımcılıkla mücadele alt komisyonumuz var. Buyurun götürelim. Neden Kürtler müzik dinleyince hep bu olay karşımıza çıkıyor? O zaman daha iyi anlaşılır. Öyle sosyal medyaya çok da şey e, değer vermeyin çünkü her türlü manipülasyon oradan üreyebiliyor. Teşekkür ederim.
Sayın Emir.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Zeytinle ilgili tartışmaya kısa bir dönüş yapacak olursak Sayın Akbaşoğlu dokuz milyar dolarlık bir değerden bahsetti. O dokuz milyar dolarlık değerin bir an için doğru olduğunu varsayarsak ihale ettiniz mi bu değeri siz? O, o ihale yapıldı mı? O ihale şartnamesinde bu değer var mıydı? Alan şirketler buna göre mi aldılar? Hayır.
O koşullara göre aldılar. Üzerinde zeytin varken aldılar. Altındaki kömürü çıkaramayacakken aldılar. Şimdi siz onlara dokuz milyar dolarlık bir ek kaynak, ek fırsat yaratıyorsanız ya bu işin içindesiniz ya da boşuna boşuna bu meclisi çalıştırıyorsunuz ve zeytinlerimizi katlediyorsunuz demektir. Dolayısıyla A K P grubunu bir kez daha zeytin konusunda duyarlı olmaya ve vicdanlı olmaya davet ediyorum Sayın Başkan. Teşekkür ederim.
Evet Sayın Kavuncu buyurun.
Grup Başkan Vekilimiz Turhan Çömez basın toplantısı için ayrılmak zorunda kaldı. Yoksa kendisi burada olur ve sizin sorularınıza da cevap verirdi. Şunu söyleyecekti burada olsaydı, dinlerseniz söyleyeyim. Almış olduğu bilgiler okulun kendi web sitesinde var. Eğer bir müfteri varsa ya bir, ya bir dinle, bir dinleyin ya, bir dinleyin arkadaşlar. Eğer bu kadar rahatsız oluyorsanız bu iddialardan, bak bak uzun uzun, bak uz, dinleyin, dinle. Araştırma önergesi vereceğiz. Kabul edin, konuşalım. Verelim. Kabul edin, konuşalım. Niye bu kadar feveran ediyorsunuz? İkinci konu, işte bak üslup hep aynı. Üslup hep aynı. Geri zekalıyı anlatırım diyen bakanın aynı partisinden adamlar bunlar. Aynı şekilde konuşuyorlar. Medeni bir şekilde dinleme, konuşma özelliğiniz yok. Onun için anlatamıyorsunuz kendinizi. Diğer konu da
Açalım.
so- sosyal medya hesapları üzerinden DEM Grup Başkan Vekilimiz öyle bir beyanda bulundu. Biz sosyal medya hesapları üzerinden değil sadece, aynı zamanda resmi kurumların da açıklaması var. Biz şiddet olduğu zaman onu da eleştiriyoruz. Bundan da rahatsız olacak bir durum yok. Teşekkür ediyoruz.
Evet Sayın Kaya buyurun.
Ee, Sayın Başkanım, biz de tabii Sayın Başkanım, biz de bütün okullarımızın olduğu gibi İmam Hatip okulları da ülkemizin göz bebeği kuruluşlardır. İmam Hatiplerin bu tarz tartışmalarla yıpranmasına taraftar olmadığımızı, doğru bulmadığımızı, Türkiye genelinde otuz altı tane İmam Hatip öğrencimizin tam puan aldığını, Bursa İmam Hatip'ten de iki kişi, yani otuz altı kişi olmadığını, ama keşke Bursa İmam Hatip Lisesi'nden otuz altı öğrenci gerçekten birinci olsaydı, o bizleri memnun ederdi. İmam Hatip okullarımızın bu tarz tartışmalarına konu yapılmamasının daha doğru olacağını, daha doğrusu okullarımızın İmam Hatip ya da başka okullar şeklinde konuşmalarımıza e, mesnet teşkil edilmemesinin daha doğru olduğunu vurguluyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın milletvekilleri bir dakika talebi var bir miktar. Onları karşılayacağım. Ama Sayın Sayın Akbaşoğlu bakın ben size son kez söz vereceğim dedim. Bunun ya bunu tamam da bunun sonu gelmiyor ama bunun sonu gelmiyor. Sayın Akbaşoğlu bunun sonu gelmiyor ama karşılıklı atışmaya dönüşüyor lütfen. Lütfen anlayış gösterin ama.
Lütfen anlayış gösterin. Bakın size dört kez söz verdim. Size dört kez verdim söz ama. Dört kez verdim lütfen. Ben zaman içinde zaten söz istiyorsunuz, vereceğim söz size. Yapmayın bunu ama lütfen. Bunu yapmayın lütfen ama. Nasıl usulü siz bana öğretmeyin ama. Usulü bırakın biz divan olarak karar verelim.